Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Devam ediyoruz. Saffat suresi 25. ayet-i kerimeden. مَا لَكُمْ لَا تَنَاصَرُونَ. Allah Teala bütün müşrikleri, kafirleri, münafıkları onları aynı karede topladı. وَحْشُرُ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا وَأَزْوَاجُهُمْ وَمَا كَانُوا يَعْبُدُونَ. Zalimler oradalar. Sonra onların yoldaşları orada. İbadet ettikleri ilahlar orada. Allah Teala da soruyor onlara. مَا لَكُمْ لَا تَنَاصَرُونَ. Hani dünyada beraber gidiyordunuz kol kola İslam'ı çökertmek için. Oradan oraya yürüyordunuz, bağırıyordunuz, ittifaklar kuruyordunuz. مَا لَكُمْ لَا تَنَاصَرُونَ. Yeryüzünde müttefiktiniz, her şeyinizi, sermayenizi Allah'ın nurunu söndürmek için onları bir araya getirmiştiniz. Ne oluyor size la tenasarun? Burada o ittifak dağıldı, burada birbirinize yardım etmiyorsunuz. Aynı yerdesiniz, berabersiniz. Neden? Yani buradaki bu istifham tevbih için dünyada yapıyordunuz, burada da devam edin. Asıl koalisyonunuza, asıl o birlikteliğinize burada devam edin. Belhumul yevme müsteslimun. Bilakis onlar o gün orada müsteslimune teslim olmuş olacaklar. Allah'tan selamet isteyecekler, kurtuluş isteyecek. Herkes kendi derdine düşecek, kendi sıkıntısının çaresini arayacak. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ. Sonra Cenab-ı Hak bizi tekrar onların o birlikteliği, bir arada oluşlarında konuşmaları kendi aralarında nasıl olacak onu naklediyor bize. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ yani onların ayak takımı, teslim olanlar, o tağutların, zalimlerin, ideologların, onların arkasında gidenler. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ onlar ayak takım diyecek ki ya sen bizi çağırıyordun. Şimdi bıraktın bizi gidiyorsun. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ O bazı da lider kadro. Lider kadro onlara yönelecekler. Yetesâelûn, aralarında bir husumet başlayacak, kavga başlayacak, niza başlayacak. Sen yaptın diyecek, sen aldattın bizi, senin gazete senin idarendeydi, televizyon senin yönetimindeydi. Bütün bu Allah'a isyan hareketlerini sen yönettin. Biz de avam olarak geldik, dahil olduk diyecekler.
قَالُوا اِنَّكُمْ كُنْتُمْ تَأْتُونَنَا عَنِ الْيَمِينِ. O alt kadro, ezilenler, avam, onlar diyecekler ki ruesaya, قَالُوا اِنَّكُمْ كُنْتُمْ تَأْتُونَنَا, devamlı bize gelirdiniz. Sabah akşam gelirdiniz. Sabah gelirdin kapıya, propaganda yapardın. Akşam kahve alırdınız. Orada propaganda yapardınız. Zihinlerimizi yıkadınız. Aklımız, ruhumuz, şuurumuz, imanımız, onları kirlettiniz. İnnekum kuntum te'tûnena anil yemin. Yani sağ, genelde Araplar oradan uğur gelir, öyle inanırlardı. Burada da Kur'an-ı Kerim onlara insanlığın dünyasında konuşurken onların diliyle anlatıyor. Yani kıyamet günü ezilenler yukarıdaki lider kadroya diyecekler ki bize siz hep bu sağdan geliyordunuz, yani hak suretinde geliyordunuz. Hakikat bu diyordunuz, kurtuluş burada, özgürlük burada diyordunuz. Oradan gelip de iman binamızı oradan gelip çökerttiniz. Kalu bellem tekûnü mu'minin. Ruesa lider kadro cevap veriyor. Diyor ki nerede biz çökerttik? Nerede biz sizi aldattık? Bellem tekûnû mu'minin. Siz hakiki manada Müslüman değildiniz ki. Müslüman olan bir adam Zerdüş'le beraber olur mu? Müslüman hakiki manada Allah'a ve Resulüne iman eden Yahudi ile beraber yürür mü? Kalu bellem tekûnû mu'minin. Siz marka Müslümanıydınız diyecek kim? Lider kadro. Dönecek ötekine, sen diyecek tefeci faizliyle beraber oldun. İmanın olsa Kur'an-ı Kerim burada, bu kitap önünde, bu kitap önünde olduğu halde okurken sana bu meyiller, bu inhiraflar, bunlara bu Kur'an müsaade eder miydi? Kalu bellem tekûnû mu'minin. Siz hakiki manada Müslüman değildiniz. Dolayısıyla geldiniz bize yol arkadaşı oldunuz ama biz sizi buraya zorla sokmadık. Sizin o hafif meşrep olan din anlayışınız sizi buralara savurdu. وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ. Lider kadro konuşmaya devam ediyor. Diyorlar ki وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ, bizim sizin üzerinizde min sultanın bir gücümüz, yaptırımımız yok ki. Zorla sizin beyinlerinize girip oradaki imanlarınızı, oradaki şuurlarınızı, bilinçlerinizi yönlendirebilir miyiz? İdare edebilir miyiz? Yapabilir miyiz? Hayır. Bel kuntum kavmen tâgîn. Tâgî yoldan çıkmış, tuğyana düşmüş, bir felaketten diğerine savrulan bir topluluktunuz siz. Bize de sadece gelir misiniz buraya dedik. Onu söyledik, geldiniz. Ama esas itibariyle sizin İslam'ı anlamada, algınızda problem vardı. O problemden dolayı buraya düştünüz, bizimle beraber yol arkadaşı oldunuz. فَحَقَّ عَلَيْنَا قَوْلُ رَبِّنَا. İşte Rabbimizin sözü ki neydi o? لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ. Yani Allah Teala cenneti cehennemi o insanlarla dolduracak. Peki dolduracağını söylüyor. فَحَقَّ عَلَيْنَا قَوْلُ رَبِّنَا. Rabbimizin o sözü bizim hakkımızda da tecelli etti. Hem senin hakkında hem benim hakkımda. Hadi gel beraber şimdi kol kola cehenneme girelim diyecek lider olan adam. İnna lezâikûn. Birlikte gel. O azabı zâikûn birlikte tadalım. Sen de tat, ben de tadayım. فَأَغْوَيْنَاكُمْ. Biz sizi dalalete sürükledik. İnna kunna gâvîn. Neden? Çünkü biz de öyleydik. Ama biz öyleydik. Yani peki bizi kim öyle yaptı? Siz burada hep bir neden ararsanız neticede bu yani nihai olarak durduğu bir yer olmaz. Sonsuza kadar gider, gitmemesi gerekiyor. O halde biz yoldan çıkmıştık, sizi de yoldan çıkardık ama zorla bunu yapmadık. Bize baktınız, reklamlarımıza kandınız, geldiniz. Şimdi birlikte cehennemin yolundayız diyor. فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Bu söz Allah'a ait. Yani kâlallahu Teala, madem ikiniz birbirinize bu yolda yardım ve yatakçı oldunuz, beraber yaptınız, beraber Allah'a isyan ettiniz, beraber iman binalarına saldırdınız. فَاِنَّهُمْ, Cenab-ı Hakk'ın hükmü, يَوْمَئِذٍ, o günde, kıyamet gününde, fil azâbi müşterikûn. Bugün de onlar ne olacaklar? Azapta ortak olacaklar. Bir kısmı aldattı, bir kısmı aldandı ama netice itibariyle azapta ortaklar. İnna kezalike nef'alu bil mucrimin. Mücrimlere, zalimlere, günahkarlara, Peygamber aleyhisselama, onun yoluna saldıranlara, işte kıyamet günü Allah cezayı mücrimlere, o cürüm sahiplerine böyle verir. İnnehum kânû izâ qîle lehum lâ ilâhe illallâhu yestekbirûn. Peki neden Allah mücrimlere bu cezayı verir? Neden onları cehenneme sevk eder? Neden onlar orada boyun eğerler? Neden orada kendilerine yardımcı bulamazlar? Sebebi ne? Bütün bunların, onlara yapılacak bütün bu cezaların sebebi ne? İşte bu. İnnehum, onlar, kânû izâ qîle lehum, onlara dendiği zaman La ilahe illallah, Allah'tan başka mabut yok, Allah'tan başka razık yok, Allah'tan başka yaratan yok, Allah'tan başka yarattığı bu dünyayı yönetecek güç ve kuvvet sahibi yok dedikleri zaman La ilahe illallahu yestekbirun, büyükleniyorlardı. Şeriatı tahkir ediyorlardı, tezif ediyorlardı. Bu asırda, bu zamanda böyle bir din olur mu, din devleti olur mu diyorlardı. Reddediyorlardı. İşte şimdi bu reddediş onların ebediyen cehennemde kalışlarına sebep ya da eğer imanları varsa uzun süre kalmalarına sebep. وَيَقُولُونَ اَاِنَّا لَتَارِكُ آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ diyecekler ki وَيَقُولُونَ اَاِنَّا لَتَارِكُ آلِهَتِنَا, biz ilahlarımızı, biz ideolojimizi, biz anlayışımızı, biz putlarımızı, biz örfümüzü, adetimizi lişairin mecnun, aklını kaybeden bir şair için mi terk edelim? Allah Resulü'nün mecnun kabul ettiler, ona şair dediler. Bir şairin hülyalarına bir toplum, bir örf, bir adet, bir gelenek, atalar dini bırakılır mı dediler. Efendimiz Aleyhisselam'a böyle alay ettiler. Öyleydi hep. Belki bu alayın en fazla olduğu dönem şu 90 yıl. 90 yılın içerisinde. Yani bu ilk yapılırken karşıda bir dinsiz taife vardı. Millet ona karşı direnirdi. Direnerek bu millet bütün kutsallığını korudu, muhafaza etti. Kur'an-ı Kerim'i korudu, başörtüsünü korudu, çarşafını korudu, örtüsünü korudu. Ama ne zaman ki bu anlayış içeriye girdi, içeriden çökertti. Bu ümmet 28 Şubat zamanına kadar, 98'e kadar tesettürünü korudu. Ama o zaman içeriye girdi. Modernite içeriden çökertmeye başladı. İşte kalmadı ortada bir şey. Ortalığı görüyorsunuz. Kız erkek birbirine pasta takdim ediyorlar. Beraber seyahat ediyorlar. Onlar belki bir cemaatin, belki bir vakfın, belki İslam'la alakasını olduğu iddia eden bir müessesenin öğrencileri ama böyle bir savrulma hali, böyle bir felaket örtüye, içeriden bir cinayet, içeriden bir suikast hali var. Üstad bu halleri anlatırken işgal ordularının bile yapamayacağı bir cinayetle der. İşte öyle bir cinayet var. Bu cinayet İslam'a, imana içeriden saldırıyor. Her taraftan saldırıyor. Evimize, mahremiyetimize, örtümüze, algımıza, Müslümanca yaşantımıza onlara saldırıyor bu anlayış. Ama Müslümanlar Bu dönemde irtidat, insanlar camiden çıkıp kiliseye gitmediğinden irtidatı görmüyor kardeşim, görmüyor. Onun için bu toplum olağanüstü bir seferberlik hali vermiyor. Yani ama belki daha kötüsü var. Eğer insanlar camiden çıkıp kiliseye gitseler, camiyi bırakıp da kiliseye gitseler, o toplumda olağanüstü bir hal olur, bir tahakkuz hali olur. İnsanlar dini terk ediyor diye. Ama terk etmiyorlar mı? Din fiilen terk edilmiyor mu? Şu ekranlarda, sokaklarda, insanların hayatlarında, din birlikteliklerinde, arkadaş gruplarında, fiilen üniversitelerimizde baktığınız zaman gazetelerde, mecmualarda terk edilen, yetim bırakılan bir din yok mu? İslam yok mu? İşte bu din görülmüyor. Terk edildiğini fark edemiyor insanlar. Önceki yıllardaki irtidat hareketlerinden daha tehlikesini, daha yoğununu yaşıyor insanlar. Dün öyle alay edemiyorlardı, ediyorlardı ama halk direniyordu onlara. Ama bugün bu insanlar ümmetin içine girdiler, içeriden alay ediyorlar. Alay ediyorlar ama idrak derecesi derekeye düşmüş adam kendi diniyle bir dinsizin alay ettiğini anlayamıyor işte. Fark edemiyor. Geçmişten daha tehlikeli bir haldeyiz. Şimdi izmihilale doğru ümmetin bir savruluşu var. Bel câe bil hakki ve saddakal murselin. Yani onlar şair diyorlar, mecnun diyorlar. Bu İslam bu haliyle bu çağın hukuk sistemi olamaz diyorlar. Yönetemez bu dünyayı. Yani bu cihetlerle Efendimiz Aleyhisselam'a saldırıyorlar. Allah Teala da hayır, söylediğiniz gibi değil. İşin iç yüzü söylediğinizden bütünüyle farklı. Bel câe bil hakki. O Allah'tan hakikati getirdi. O şair değil, o mecnun değil, o sihirbaz değil, o kahin değil. Onun insanlarla, onun örfle, adetle, düşünce merkezleriyle alakası yok. O yerlerin göklerle irtibatını kuruyor. Bel câe bil hakki ve saddakal murselin. İsa'nın davasını, Musa'nın davasını, Nuh'un davasını selamlayan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, onların direnişini selamlayan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, ashabını da onlar gibi direnmeye çağıran Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve saddakal murselin, kendinden önceki peygamberleri doğrulayan o halde Allah Resulü Aleyhisselam'a önceki zamanlarda müşriklerin, firavunların İslam etrafında oluşturmuş oldukları o kuşatmayı yaran peygamberler gibi yaran o peygamber Aleyhisselam, o cihetle onları selamlıyor. Ona bu açıdan bakın.
İnnekum lezâikul azâbil elîm. Yani madem ki siz Peygamber Aleyhisselam'a şair, mecnun olarak bakıyorsunuz, madem ki şöyle şair ya da mecnun olarak bakıyorsunuz, belki babanız öldüğü zaman Kur'an-ı Kerim'i okuyorsunuz taziyede, mezarlığa gidiyorsunuz, orada okuyorsunuz o Kur'an-ı Kerim'i, ama o Kur'an bu hayata konuşamaz diyorsa birisi, o da o Kur'an'ı o haliyle reddediyor. Evet, bu Kur'an benim müsaade ettiğim alanlarda olabilir. Medresede olur, camide olur ama dükkanda olmaz. Çünkü dükkanda olursa o zaman bu Kur'an bana diyecek ki فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Faiz alan veren Allah'a, onun Resulüne harp ilan ediyor. Onlarla savaşıyor. Bunu bil diyecek. Dolayısıyla Kur'an sadece benim müsaade ettiğim alanlarda olur. İşte bunlarda da her ne kadar dilleri itibariyle bir irtidat yoksa, yaşantı itibariyle, hayatın esasları, kabulleri itibariyle bunlarda da bir irtidat hali var. O halde Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı bu cihette de reddeden, şurada dur diyor Allah Resulüne, Umre'ye geldiğim zaman seni göreyim, orada ziyaret edeyim, Kur'an-ı Kerim'i cenazede okuyayım ama sen benim dünyama karışma. Londra'nın, Paris'in, New York'un, Amerika'nın, borsanın, Pentagon'un olduğu, küresel sermayenin dünyaya yön verdiği bir zamanda Kur'an-ı Kerim'deki iktisada temel olan ayetlerle dünyayı yönetemezsin ya Resulallah diyen adam, işte o da hükmen küfür kadrosuna girmiştir. Hükmen değil, bizzat onun içerisine girmiştir. Bel câe bil hakki ve saddakal murselin. Efendimiz Aleyhisselam'ın hakikati getirdiğine bütün varlığıyla inanacak. İnneküm siz lezâikul azâbil elim. O elim olan, parçalayan, ezen, kahreden o azabı hadi girin tadın. وَمَا تُجْزَوْنَ اِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Yani sadece burada cehennemde, dünyada yaptıklarınızın, söylediklerinizin ya da ibadet olarak yapmanız gerekenler vardı, terk etmiştiniz. Şimdi onların karşılığı olarak bu cezaya müstahak oldunuz. İlla ibadallahil muhlesin. Fakat istisna munkatı burada. İbadallahil muhlesin. Allah'ın halis kulları var. Muhles demek Allah Azze ve Celle'nin kendi kadrosuna aldığı ahlasahumullahu lidini, Allah'ın kendi dinine tahsis ettiği, onu anlatan, koruyan, muhafaza eden kadro. Muhles deyince bunu anlıyoruz. Muhlis deyince Ahlese dinehu lillah. Dinini ahlese dinehu lillah. Diyor ki ya Rabbi ben bu yola, bu dine, bu hakikate sadece senin rızanı kazanmak için geldim. Annem Müslüman, babam Müslüman, çevrem Müslüman, okulda arkadaşlarım Müslüman diye gelmedim ya Rabbi. Ahlese dinehu lillah. O dini, o şeriatı Allah'a, onun rızasına tahsis ediyor. Öyle bir Müslüman, onun hayatında kafir yoldaş olabilir mi? Ahlese dinehu lillah. Eğer dini Allah'a tahsis ettiyse işte hayata paydos. Ebu Cehil'e, Ebu Leheb'e, Ebu Leheb amca bile olsa ona paydos diyebilmek. İlla ibadallahil muhlesin. Yani dini Allah'a tahsis ediyorsunuz. Ya da muhles olduğunuz zaman has kadro, has dairedesiniz. Öyle Müslüman olabilmek. Allah Teala bizleri onların zümresine ilhak eylesin. Ulaike lehum rizkun ma'lum. İşte bunlar. Şimdi buradan öte o muhlesleri anlatacak. Has kadroda olanları, ehli cenneti, onların cennette nimetlere muhatap oluş hallerini anlatacak. Tasvir edecek, detaya inecek ki Müslüman diyecek. O cennet seni bekliyor. Burada bir daire, bir ev, bir araba, bir imza, bir makam, bir tayin için yatma, yıkılma insanların ayaklarına. Allah sana eğer rızasına ve rıdvanına nail olursan, muhles ya da muhlis olursan, ulaike lehum rizkun ma'lum. Yani onlar için bilinen o rızık var, malum olan rızık var ya da ma'lumul hasais, hususiyetleri belli ama sadece oraya ait. Belki isimler itibariyle benzerlikler var ama tadı itibariyle sadece oraya ait olan cennetin Allah Teala Müslümanlara vereceği orada böyle rızıklar var, nimetler var. Fevakih ve hum mukramun. Yani fevakihu ve hum mukramun. Peki nedir onlar? Fevakih, onlar çeşitli meyveler, onlar olacaklar. Ve hum mukramune, o Müslümanlar da ehli cennette, muhles kullar da onlar o nimetlere muhatap olacaklar. Allah Teala onları o nimetlerle şereflendirecek. Ve hum mukramune, yani o nimetlere nail olacaklar. Peki nerede? Fi cennetin naim. Her tarafı nimet olan cennetlerde. O nimet cennetinde ala sururin mutakabilin. Nasıl o nimetlere onlar muhatap olacaklar? Ala sururin, onlar kürsülerine, serirlerine oturacaklar. Mutakabilin, karşılıklı olarak kürsülerinin üzerinde mutakabilin karşılıklı oturdukları halde vehum mukremun, onlar cennetin nimetlerinden istifade edecekler.
Yutafu aleyhim bike'sin min ma'in. Onların etrafında kadehler. O kadehler de min ma'inin nereden çıkacaklar? Böyle cennette yerden çıkan haricun minel uyuni. Öyle gözelerden şaraplar fışkıracak, şaraplar çıkacak. Oradaki o şaraplar kadehlere konacaklar. Yutafu aleyhim bike'sin. O kadehlerle onların etrafında dolaştırılacak, getirilecek, onlara sunulacak, takdim edilecek. Tabi cennetin şarabı dünyaya benzemez. Ayet-i kerimede de ifade ediyor Cenab-ı Hak. Onda sarhoş etme hali yok. Dünyada içer acıdır, ekşidir öyle diyorlar. İnsana sarhoşluk verir ama cennetin şarabı öyle değil. Yani şarap deyince bunu karıştırmamak lazım. Yutafu aleyhim bike'sin min ma'in. Beydâ'e lezzetin lişşâribîn. Bembeyaz. Lezzetin yani lezzet sahibi lezzet veriyor. Kime? Lişşâribîn. İçene. İçene bir lezzet veriyor. Ki o lezzeti dünyada hiçbir gıdada, hiçbir haram veya helal olan şeyde bulamaz. O kadar bir lezzet verecek. La fiha gavlun. Orada gavil yok. Gavil şu, birisi dünyada hamur, içki aldığı zaman, içtiği zaman içki onda ne tür arızalar oluşturuyorsa, baş ağrısı, baş dönmesi, kusma gibi içkiden neşet eden ne kadar arıza varsa, la fiha gavlun, o içkide, cennet şarabında bunların hiçbiri yok. Ve la hum anha yunzefun. O içkiden dolayı da, orada içtiklerinden dolayı sarhoş olmazlar. İçerler ama sarhoş olmak yok. İçerler, sarhoş olmak yok. Ve indehum kasıratut tarfi'in. Onların katında bir de ne olacak? Kasıratut tarf. Yani bakışlarını eşleri üzerine hapseden, habisatul a'yuni ala ezvacihinne. Eşleri üzerine gözlerini çeviriyorlar. Oraya odaklanıyorlar. Eşlerinden başka kimseye bakmıyorlar. Nazar kılmıyorlar. İşte cennette onlara Allah Teala ve kasıratut tarfi ayn. Bir de iri gözlü. İri gözlü olunca o da hurilerden bahsediyor. Ayrı bir güzellik veriyor kadına. Öyle olduğunda buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Keennehunne beyzun meknun. Sanki onlar beyzun yumurtalar. Yumurta meknun korunan bir kabın içerisinde ya da kumaşın içerisinde tozdan başka şeyden korunan bir yumurta gibi onlar. Keennehunne Yumurtalar gibiler. Peki bununla Arap böyle dermiş. Bir kadın çok güzel olduğunda sanki böyle keennehunne beyzun meknun. Kur'an-ı Kerim de Arap'ın algısı üzerinden o hurinin ne kadar güzel olduğunu anlatıyor. Bizde sedef kumaşlar içerisinde derler. Sanki sedef kumaşlar içerisinde o kadar güzel bir kadın. Hurilerden bahsediyor. O huriler bu kadar güzel olacaklar. فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ. Onlar birbirine yöneldiler. Yani kim yöneliyor? Ezilen kadro üst kadroya yukarıda yönelmişti. Burada ise فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ. Burada ehli cennet birbirine yöneliyor. Müslüman Müslümana, ehli cennet yöneliyorlar, birbirine geliyorlar. يَتَسَاءَلُونَ anid dünya. Dünyadan soruyorlar. Ya diyor dünyada nasıldı? Kimdin? Nerede yaşıyordun? Orada kimler vardı? Müslümanlar neler yapmışlardı? Sayılar nasıldılar? Yenildikleri zaman neden yenildiler? Zafer kazandıklarında neden kazandılar? Niçin alem-i İslam Kudüs'ü kurtaramadı? İşte Kudüs'tekine soracak buradaki sen neden yardıma gelmedin? Neden yardım etmedin diye bu şekilde belki Allahu alem cennette bu bapta aralarında konuşma olacak. Kâle kâilun minhum inni kâne li karin. Onlardan bir tanesi diyecek ki, yani sözü alan, konuşan, minhum ehli cennetten, inni kâne li karin. Benim dünyada bir arkadaşım vardı, inanmazdı, onu bulabilir miyim diye biraz sonra onun bir seyahati olacak cehennemde ya da soracak, soruşturacak. İşte ondan bahsedecek bir sonraki sayfada. Allah Teala ehli cennetin şu nimetlere muhatap olan Müslümanları, bahtiyar Müslümanları içerisine bizleri de ilhak eylesin. Estağfirullah ve etûbü ileyh ve elhamdülillahi Rabbil alemin.